Brawl Stars kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güzel bir Brawl Stars'ta Infinity bir boktan bir şey yani. Bugün özellikle Brawl Stars'ta sıkı bir short video çekeceğim. Çekeceğim bugün. Eğer Squad görürsem video biter, Muhammed'le birlikte yapacağız ve Poco seçtim ya. Poco seçeceğim. Peki ama kaybedersek hemen severim. Bakayım karakter çıkmış mı? Karakter çıkmış. Karakter çıktı buraya kontrol ediyor yani karakter. Yani ne seçtin amına koyayım ya. Bir de power pesek. Lan çabuk lan. Bir var. Dur dur. Şimdi oyuna baka sokayım. Hop. Aha, azıcık bastım ama bu aşağı kadar. Çok iyiydi. Lan çabuk lan. Bir yıl bekledim. Hazıra bas amına koyayım istiyorum. İki. Bas lan. İşim ağrıyor. Sikiyor kıyafet markaları artık bas lan. Sikiyor kıyafet markaları. Siktir git. Anneni sikeyim, çift hesaplaşma gibi. Anneni sikeyim. Poco'yla girdim amına koyayım ya. Böyle izleyen beş dakika sonra. Squad görürsem görürsem hemen video biter. Oha, bak ikinci tabak oldu. Galaxy. Bir şey diyeceğim. Bu bizim kulüpten birisi değil mi lan? Oha. Kulüpteki <laughs> adam geldi lan. Oha, dört kişi kaldı lan ki. Yok dedim. Anneni sikeyim. İkide bir tane gözüyorsun amına koyayım. Amına koyayım, adam her pok her poko yaptı ya. Oraya üstte e, squat da kick squat da görürsen de evet. sekiz bit. Oğlum sekiz bit squat sandım. Tam film. Tamam, sonra geber. <laughs> Kazandım dostum, like etmeye başladım. Dostum birinci oldum. Bir kez birinci oldum. Dedim. Dokuz kupa kazandım. Kulüptekiler iyiymiş. Birinciyim. Çevir hesaplaşma gibi. Şuradan Genie seçeceğim. Hala Squad görmedik. Squad görmeden video bit bit bitmiyor abi. Squad'ı görmeden bu video bitmez. İstersen bir yıl olsun, yeni güncelleme gelsin. Yani bitirmeyeceğim.
Da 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 da. Geliyorum geliyor. Kaçma pezo. Geliyorum. O ne lan? O ne lan? Bu video kısa olsun ya. Squad görünce bile bitsin artık. Valla kısa olmasını istiyorum ama short video kısa olması da gerek ama baştan short yapan büyük ihtimalle. Ama short olmaz ya. Kısa olması gerekiyor short olması için. Dur. Dostum siktir gelmesin. Gelsin. Gelmesin. Ya siktir git ama ya. Bir siktir git ya. Ya bir siktir git abi. Dostum dur. Şu kutuyu almadan gitmem dostum. Gelmez mi? Hayır ben bir yedim. Hala squad gözükmüyor. Byron mı? Hayır Bella mı? Bella görürsem video biter şeysi olsa video şu an bitmişti yani. Anneni sikim siktir git. Siktir dur ulti olsun. Sonra ulti çekiyor. Gaza gelirsem <laughs> belki adamı çekerim. Aa, ay siktir. Anneni seveyim yani böyle bir şey. İşte belki Max Search da olmuş bu arada maçta. En azından kupaları bizim için. Bakayım. Savaş günü. Kart var mı savaşta? Maçta yokmuş. Fakat sanki tık. Neyse. Bu video kısa olmasını istiyorum çünkü piçim. Son maçımız olsun hadi bu. Son maçımız görev bakayım görev varsa yapayım falan. Bakayım yokmuş. Oha ne tıklıyorsun? Şimdi hepinizim son maçımız olsun bu da. Video kısa olsun. Ee, sikim ay. Kuramadım. Son maçımız olsun. Ki squad görürsek maçta bitiyor. Ben dostum ben böyle çözmek çok hoşuma gidiyor. Haha geber çok hoşuma gidiyor. Haha geber. Barley katili. Barley annem erkek. Dayı anne sikeyim oradan alamıyor muydum? Siktir o kaldı ya. Gidelim gidelim. Sakız git. Geber geber. O ne lan? Asay. Oha Allah'tan şey çektim. Ananı sikeyim. Geber amına.
Bak yine bakıyorum. Kick var sandım lan. Kick var sandım aman. Bakayım başka bir. Ne oluyor? Başka başlarda kick var başka başka. Bak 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 bir şeyse şopak. Neyse bir şey yok. Bu videonun sonuna gelelim. That was the balance. Kana balance. Küçük Ama peach de peach. Totem iyisine da. That was the balance. Kana unutmayın. Evet, çok sonra kana totem. Çıktım ama.